Ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör Doktor Berat Balcı, kış aylarında karlı ve buzlu yollarda yürürken dikkat edilmesi gerektiğini söyleyerek, düşme durumunda becerebiliyorsak daha etkili ve daha koruyucu dokuları olan yan düşmeyi tercih etmek lazım dedi.
Vatandaşlarımızı bekleyen bir takım riskler söz konusu. Kaygan zeminlerde yürürken bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle yeri iyi tutan, kayma ihtimali düşük olan, kış koşulları için uygun olan ayakkabılar tercih edilmeli. Aşırı topuklu ve dümdüz olan ayakkabılardan kaçınılmalı. Kaygan olabileceğini düşündüğümüz ıslak, buzlu, karlı zeminlerde daha yavaş, kısa adımlarla ve dengeli adımlarla ilerlemek çok önemli. Özellikle merdiven inip çıkışlarında trabzanları mutlaka tutmak gerekmekte, denge sağlamak açısından. Trabzanları tutmadan kar yok diye merdivenleri inip çıkmamak lazım. Risk oluşturabilir. Yolda yürürken hava soğuk diye kesinlikle eller cepte olmamalı. Çünkü herhangi bir kayma durumunda vücudumuzu dengelemek için el ve kol hareketleri çok önemlidir. Düşmeyi önleyebiliriz ama düşersek de daha dengeli ve daha az hasara neden olacak şekilde kendimizi koruyabiliriz. Bunlar çok önemli. Ola ki düşme durumunda kalındı, kesinlikle iyileşmesi zor olan, şiddetli ağrı veren kuyruk sokumu üzerine düşmektense becerilebiliyorsa daha etli, daha koruyan dokular olan yan düşmeyi tercih etmek lazım. Bu şekilde yaralanmalar daha az olacaktır. Yarı açık mekanlardan geçerken çatı altlarından, tente altlarından dikkatli olmak gerekiyor. Üzerine biriken kar yığınları veya buz sarkıtları da düşerek yaralanmaya neden olabilir. Buna da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Kaldırımda yürürken yola yakın kısımlardan değil, daha güvenli, yoldan uzak kısımlardan yürümek önemli. Çünkü siz ne kadar dikkat ederseniz edin, arabaların da bu koşullarda kayıp kaldırıma yakın bölgelerde kaza olasılığı olabilir. Bu da sizin yaralanmanıza neden olabilir. Yolda yürürken dikkatimizi dağıtacak şekilde dış uyaranlardan biraz uzak durmak gerekiyor. Çok sık karşılaştığımız bir durum. Yürürken elde cep telefonu, konuşma, yanda yolu dikkat etmemeye neden olacak, muhabbet ederek, dikkat dağıtarak yürümeyi önermiyoruz. Belli bir yaş üzerinde düşme sonucu denge problemi olabileceği için düşme sonucu yaralanmalar daha ciddi sonuçlara neden olabilir. O yüzden ileri yaş vatandaşlarımızın bu hava koşullarında mümkün olduğu kadar yalnız başına yürümelerini pek önermiyoruz.